Zengin abi yine mi sen geldin ya? Niye geldin? Ne oldu? Ya fakir niye dileniyorsun burada ya? Kalk. Ne yapayım abi, ekmek parası ya, çalışıyorum, ne yapayım? Ya fakir niye dileniyorsun ya para vermedim diye? Zengin abi, zengin abi, çocuklarım çok aç, evde dilenmem lazım. Ya fakir defol git başka yerde dilen ya. Marketin önünde dilenilir mi? Zengin abi eve ekmek almam lazım ya. Dilenmem lazım. Tamam o zaman sessiz sessiz dilen. Hadi ben gidiyorum, görüşürüz. Ya fakir bey siz bu şehrin başkanısınız ya. Niye dileniyorsunuz? Vallahi başkanıyım başkanıyım ama kimse bana saygı göstermiyor. Kimse beni önemsemiyor. Ben de fakirleştim, dilenmeye başladım. Aa öyle mi fakir bey? O zaman elimdeki elli kuruşu size vereyim o zaman. Vay be doktor bey, ne kıyak adamsın ya. Elindeki son parayı bana veriyorsun. Teşekkürler. Ne demek fakir, ne demek. Hadi görüşürüz, bay bay. Oh koskoca bir buçuk liram oldu. Bununla gideyim de ekmek alayım o zaman. Evdeki çocuklara. Kasiyer bey, kasiyer bey merhaba. Ben bir ekmek alacaktım ama kaç para?
Ya fakir bey, ekmeğin fiyatını bilmiyor musunuz ya? Siz belirlediniz ekmeğin fiyatını.
Ya tamam tamam da kaç para işte, kaç para söyle.
Ya fakir bey, ekmek iki lira.
Ne? Oha iki lira mı? Ya bende bir buçuk lira var da elli kuruş sonra getirsem olur mu?
Ya fakir bey, burası özel bir kurum ya. Biz bakkal mıyız?
Vay be, ulan süpermarket olmuşsunuz ama bir bakkal olamamışsınız. elli kuruş be, elli kuruş.
Ya fakir bey, ekmek zaten iki lira. Ben elli kuruşunu almazsam beni kovarlar buradan. Ben de çalışanım.
Neyse neyse sen de haklısın ya. Neyse ben bir elli kuruş daha kazanıp geliyorum. Abilerim ablalarım bir buçuk liram var. elli kuruş daha lazım. Lütfen bana yardımcı olun. Evdeki çocuklar aç, eve ekmek götüreceğim. Abilerim ablalarım lütfen yardımcı olun. Ula bu fakir bey değil midir ya? Fakir bey, fakir bey neden elli kuruş lazım? Ya vallahi eve ekmek alacağım, o yüzden elli kuruş istiyorum. Var mı sizde? Vallahi fakir bey benim evde bir dondurma var. Onu yerseniz siz zengin oluyorsunuz. Bütün külçe altınları size veriyorum. Ne? Gerçekten mi ya? Bu kadar kolay mı? Tamam hadi gidelim o zaman. Evet fakir bey, bu elimdeki dondurmayı yerseniz yerde gördüğünüz tüm altınlar sizin olacak. Ne? Bu dondurmayı yersem yerdeki bütün altınlar benim mi? Ulan zengin olurum o zaman. Aynen öyle fakir bey. Elimdeki dondurmayı yerseniz zenginsiniz artık. Hadi yiyin. Ne? Ulan ne oldu bana? Ne oldu böyle?
<laughs> Fakir Bey, ben sizi kandırmışım. Artık siz de kötüsünüz ve dünyaya kötülük yapacaksınız.
Ne? Ulan beni kötü mü yaptın? Vay seni hain vay. Kandırdın beni demek.
Evet evet kandırdım. Artık dünyaya kötülük yapacaksın.
Ulan var ya, seni bir elime geçirirsem. Ben şimdi gidiyorum, kötülük yapmam lazım. İçimden bir ses kötülük yap diyor. Evet evet fakir bey. Evet kötülük yapın evet. Ya zengin aceleyle niye çağırdın beni ya, ne oldu? Ya Kerem komiser çok önemli bir şey oldu ya. Fakiri keko mafya kaçırdı. Onu tutsak aldı ve kötü adam yaptı. Ne? Gerçekten mi? Neredeler şu an? Vallahi korunaklı evdeler. Çabuk yetişip kurtarman lazım fakiri Kerem komiser. Tamam tamam sen hiç merak etme, ben onu kurtarırım. Kerem komiser seni öldüreceğim.
Fakir kardeşim dur yapma, sana ateş ediyorum yapma. Vallahi Kerem komser çekilmezsen asıl ben seni öldüreceğim. Çekil önümden. Vallahi fakir silahını bırakmazsan seni vurmak zorunda kalacağım. Kerem komser o zaman vur beni de göreyim. Ulan o zaman benden günah gitti. Al sana. Aa, Aa hemşire hanım bu gelen de kim ya?
Doktor bey, fakire büyü yapılmış ve kurşun yaraları var. Onu tedavi etmemiz lazım.
Ya tamam tedavi edelim de. Ulan ben ne anlarım büyüden. Hemen Aref'i çağırın buraya.
Tamam doktor bey, o zaman ameliyata başlayalım, sonra Aref gelsin kurtarsın.
Tamam kızım hadi malzemeleri hazırla, ameliyata giriyoruz. Ha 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 doktor bey beni iyileştirdiniz ama şimdi ben sizi öldüreceğim. Ya hemşire hanım biz bunu iyileştirdik de iyi mi yaptık kötü mü yaptık? Hemen Aref'i çağırmamız lazım.
Merak etmeyin doktor bey, ben Aref'i çağırdım, şimdi burada olur.
Buyurun doktor bey, ben geldim. Aa fakir, ne oldu sana?
Ya Aref biz de bilmiyoruz ne olduğunu. Geldiğinde kurşun yaraları vardı, iyileştirdik ama hala kötü. Baksana şunun tipine ya, boynuzları çıkmış, kafasında demir bir maske var.
Tamam tamam doktor bey, merak etmeyin. Ben onu şimdi büyü yapacağım ve iyileştireceğim, merak etmeyin.
Ah ne oldu bana ya? Çok başım ağrıyor, ne oldu bana? Vay be Aref, büyü işe yaradı ha.
Aynen doktor bey, işe yaradı. Şimdi benim gitmem lazım. Hadi fakir size emanet, görüşürüz.
Aa Aref kayboldu hemen ya. Nereye gitti bu? Fakir iyi misin dostum, iyi misin? Ah doktor bey çok başım ağrıyor ya. Ne oldu bana? Yok ya bir şey yok. Sadece Kerem komiserle çatıştın. <laughs> Ne? Kerem komiserle mi çatıştım? Nasıl ya? Ulan hiçbirini hatırlamıyorum ben. Nasıl oldu? Vallahi galiba sana büyü yaptılar fakir ya. Ben de bilmiyorum. Şimdi ben gidip senin ailenle konuşacağım. Sen biraz yat dinlen tamam mı? Tamam doktor bey çok teşekkür ederim ya. Sağ olun. Ne demek fakir ne demek ya, görevimiz.
Doktor bey, doktor bey, fakirin durumu nasıl, iyi mi?
Evet evet merak etmeyin. Vallahi on beş tane kurşun deliği var vücudunda. Her yeri delik deşik olmuş ama kurtarmayı başardık.
Aa doktor bey, çok teşekkür ederiz, sağ olun. Fakir şimdi iyi mi, görebilir miyiz onu?
Doktor bey, doktor bey, babama bir şey oldu mu? Çabuk söyleyin, bana söyleyin çabuk.
Merak etme Arda, babana hiçbir şey olmadı. Baban sapasağlam, sadece başı ağrıyor ve dinleniyor.
Doktor bey, doktor bey, peki fakiri görebilir miyiz?
Tamam tamam merak etmeyin, hadi girin içeri.
Fakir aşkım, iyi misin ya? Sana bir şey oldu diye çok korktum.
Baba iyi misin ya, iyi misin? Bir şey oldu mu, bir şeyin var mı?
Ya Miray, Arda merak etmeyin, ben çok iyiyim, merak etmeyin.
Fakir, her şey benim yüzümden oldu. Çok özür dilerim.
Aynen ya baba, çok özür dilerim ya, ben çanta istediğim için oldu. <laughs>
Ya Miray, Arda sizin yüzünüzden hiçbir şey olmadı ya, merak etmeyin, ben çok iyiyim.
Fakir, ağrın sızın var mı? İyi misin? Daha iyi hissediyor musun kendini?
Baba Doktoru çağırayım mı ya ağrın varsa?
Yok yok, hadi eve gidelim. Evde biraz dinleneyim geçer. Hadi. Fakir, sana da çok büyük sözler söyledim ya. Kusura bakma, ağzımdan kaçtı. Ya önemli değil zengin abi. Ben çok iyiyim ya, merak etme.
Aşkım merak etme, çok iyi olacaksın. Arda eczaneye doktorun verdiği ilaçları almaya gitti. Onlar gelsin sana pansuman yapalım.
Tamam Miray ya, merak etme, ben çok iyiyim ya, iyiyim şu an. Fakir, sana o kötülüğü yapan adamı yakaladık, merak etme, hapisi boyladı o. Aa, gerçekten mi Kerem komser abi ya, ne hızlısınız ya. Tabii canım ya, görevimiz. Fakir, ben sana üç dört tane vurdum ama kusura bakma artık. <laughs> Ne demek abi, ne demek ya, sen beni durdurmasan ben bütün şehri yok edecekmişim baksana. Aynen fakir ya, hepsi benim yüzümden oldu. Çok özür dilerim kardeşim. Keşke sen para istediğinde verseydim sana.
Fakir aşkım sen merak etme, yat dinlen istersen.
Yok Miray ya, yok, çok iyiyim, çok iyiyim ben. Zengin abi sen de kafana takma ya, sıkıntı yok, önemli değil. Evet fakir, gelelim bizim mevzuya. O adamın bütün külçe altınları artık senin oldu. Sen artık dilenmek zorunda değilsin. Aa, olmaz Kerem komser abi. Devletin hazinesine verelim bütün altınları. Ben istemiyorum. Ya fakir saçmalama ya. yüz tane külçe altın nasıl istemiyorsun? Aynen fakir, bence de al. Bundan sonra dilenmene gerek kalmayacak. Yok abi yok, ben istemiyorum ya. Ben ne yapacağım o kadar parayı, istemiyorum. Devletin hazinesine verelim. Vallahi fakir sen bilirsin ya. En doğru şeyi yaparsın öyle. Vallahi fakir sen bilirsin de bilmiyorum yani. Yok abi yok, istemiyorum para falan. Hepsini devletin hazinesine koyalım. Tamam o zaman fakir, sen ne diyorsan öyle olsun. Hadi benim gitmem lazım. Görüşürüz. Aynen aynen. Ben de Kerem komiserle gideyim evime artık. Evden beklerler. Hadi görüşürüz fakir. Tekrar geçmiş olsun. Sağ ol zengin abi, sağ ol. Çok teşekkür ederim geldiğin için. Teşekkürler. Ne demek fakir? Biz her zaman geliriz ya. Bir şey olursa arayın, tamam mı? Hadi sen yat dinlen. Hadi yorgunsun. Tamam Kerem komiser abi, çok sağ ol. Çok sağ ol.